Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Brawl Stars oynayacağım. Hira tabii yani küçük kupa. <laughs> Küçük kupa, küçük kupa, küçük kupa. Ne diyorsun Hira bu duruma?
Bir.
Hadi hazır ver girelim. Bir dakika. Ben Jackie ile oynayacağım. Hira da Hira'nın tabiriyle parmak adamla yani El Primo ile oynayacak. Hazır ver Hira. Haydi girelim. Hira'ya win getireceğim şimdi. Büyükleme ekranı ben buldum oldu. Jackie Style'a. Pat pat pat. Hira vur kutulara vur. O kutulara değil bu kutulara.
Ha.
<laughs> Allah. Gel beni takip et. Beni takip et.
Hayır.
Benim vurduğum kişiye sen de vur, tamam mı? Ay, Max var. Aska. Aa! Ya onları çek. Saklan Hira, sana vurmasın, sana vurmasın. Gel öleceksin öleceksin. Hira başın sağ olsun. Koş bana doğru gel, bana doğru gel. Ya puh. O Max alır mı beni? Kaç vuracak? Nereye kaçıyorsun lan? Abo. İşte bu olmadı. Hira gel şimdi bir tane daha rush yapacağız. Bu son rush. Ya o aksesuarı açsaydım ne güzel şimdi. Hira... Aa, ultiyi boşalttım ya. Neyse öldürdüm, tamam sıkıntı yok. Ya aman Hira. Ha, robot. Hira şimdi bir robot doğacak. Ona Allah ne verirse vur. Ama o sana vurmasın, tamam mı? Ay dur doğru. Vur o robotu. Hira robotu vur. Hira robota vur. Abo on dört Hira sen öldün. Yük alsaydın bari.
Bulmaya çalışıyorum ya.
Ben de bunları almaya çalışıyorum. on sekiz yük. Matrix gibi kaçıyorum maşallah. Kaçma. Vur ya vur. Vur. Allah be Allah. Ne kadar pro.
Kutuyu buldum abi, kutu buldum.
Ne kutusu Hira, o kutu mutu değil, robot o. O robot bizim için çok büyük sıkıntı. Hira onları oyalı, robotu almalılar. Tam robot başlarına kakaladım. Biraz canım da olsun. Piper'a rush biliyorum.
Tamam, onu da aldım. Dediğim gibi Hira'ya Win'i getirdim. Ne düşünüyorsun Hira?
Bir şeyler düşünüyorum.
Nasıl bir şeyler düşünüyorsun?
Yani güzel bir şeyler düşünüyorum.
Ne kadar güzel şeyler.
Yani biraz <laughs> güzel şeyler.
Ne kadar biraz.
Yani bayağı güzel.
Oo, küçük mavi kutu. Küçük mavi savaş kutusu ve hiçbir şey çıkmadı böyle. Neyse hadi hazır ver ya.
Ben hazırdım abi.
Hazır ver. Hazır.
Ay ben bu parmak adamla oynamak istemiyorum abiciğim.
Tamamdır. Hira'ya da kutu açıyoruz. Hira'da da Pokemon hiçbir şey çıkmadı. Sana alalım, koltuğu alalım mı? Bunu.
Hayır, istemiyorum.
Ayı kız alalım mı?
Hayır, ayı kız da istemiyorum.
O zaman parmak adam bir adam şeyle kaldı. Seç Hira video on dakika geçirmeye çalışıyormuş gibi gözüktük.
Ayı kadın.
Bunu mu? Tamam, hazır ver. Evet, bugün de bir beş maç atarız, olur biter. Bu videoda biraz uzun video olsun yani.
Biraz.
Bu videoydur. Sesini açayım.
Şükür.
Tamam. Jackie çok iyi karakter arkadaşlar.
Şu an eğlenceli.
Yani bir nerf nerf getirdiler ama hala çok iyi karakter.
<laughs>
Bir seviyesinde çok iyi yani. Bir seviyesinde bile çok iyi. Gel kutuya vur.
Dur.
Dağ taşa niye vuruyorsun? Yine kutuya vur. Aha, bel Karla saldır.
Bu galiba ayı kadın güzel gidemiyor abi.
Ayı kadın Nito. Gel şu kutuyu alalım.
Ay. Geliyorum.
Gel Hira. Gel şimdi buraya gel. Kutuyu ateş et. Şu kırmızı düğmeye bas. Allah'ım be. Ne çabuk <laughs> büyüyorlar. Aa, Carlo robot hayatta alalım.
Abicim seni takip ediyorum.
Evet, evet. Aferin, gel beni tanklayacaksın.
Abi dur, beni, beni bekle. Bekleyin, bu ayı kadın güzel yürüyemiyor.
Ben öldüm Hira, artık her şey sende. Hira pembe gitme, kaç Hira kaç, aşağı git, aşağı aşağı. Kaktüsleri falan takılma. İn aşağı aşağı in. O, hayır hayır aşağı in, hayır. Ateş et ateş et. Ateş et üç. Ya hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayır olamadı.
Neyse artı dördü kalktık. Efendim? <laughs>
Yok bir şey abicim.
Arkadaşlar size dediği şeyi demeyeyim. Neyse ben bunu almayacağım. Çok pis rakipler gelir. Neyse Jackie devam artık. Jackie ile başladık. Hazır ver Hira.
Neyse. Takip değilim hala abicim.
Tamam.
Ben adamımı değiştireceğim.
Parmak adam al. Sen gene Nita oynayamıyor. Parmak adam en iyisi. Bir yandan da kahve yudumlayayım.
Parmak adamıma geri döndüm arkadaşlarım.
Seçeye tıklaman lazım. Aferin. Şimdi hazır ver.
Evet arkadaşlar, parmaklarımı uzattı. <laughs>
<laughs> Tövbe tövbe ya. Video sarı dolar yiyecek.
Buralara bir kırpmam lazım.
Belki de kırpalım.
Yine artık parmak adam demek yok, tamam mı?
Ne diyeceğiz?
El Primo. Gel kutuya vur. Oyunu biraz da aç. Vur. Yine komple kutuları ve adamları saldır. Tamam, ben ne dersem onu yap.
Peki abiciğim.
Şimdi bu robotu alacağız.
Aa, kutu buldum.
Ay gel şu robotu alacağız, tamam mı? Gel robotu alacağız. Robotu. Tara Allah. Yine gel peşinden gel. Ay robot alırsın. Puh. Neyse dur, benim peşinden robotu alamaz o hayatta.
Bekleme süresindeyim.
Ben onu da ben Ay oğul yanlış hareketi yaptı. Oh no. Yine gel o benim peşinden, robotun peşinden. Şimdi sen bine bilmez. Ben de bilmem. Ben her mermiyi yedim mi bilmeksin artık. Yine gel peşinden biraz kaçalım.
Aa.
Beni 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 beni. Eğer sen arkama... Lan.
Oo. Kaybettik.
Kışkırtma çekiyoruz herhalde. Beşte karakter değiştiriyorum.
Ben de.
Crow değil de Crow mu alsak?
Parmak adamım ben parmak adamla küstüm.
Yok. Üçüncü en iyi olduğum değil. Evet, üçüncü en iyi olduğum karakter. Hazır ver.
Ben adamımı değiştireceğim.
Ne? Colt alsan Colt.
Başka da bunları alamam mıyım?
Alamazsın, onlar kilitli sende. Bu dördü var sadece.
Dur.
Ya İra onları <laughs> alamazsın.
Hmm.
Bunlar ne?
Şimdi Nita'yı alacağım abi.
Nita değil o, Colt. Seç. Tamam. Seç, hazır de.
Koltuğu aldım arkadaşlarım.
Ultisi ne yapıyor İra Colt'u?
Bilmiyorum.
Şaşırma.
<laughs> Çok brawl Stars arkadaşlar, çok bilgim yok ama.
Tiki sesi çok fazla. İra sen Brawl Stars bilgin yok. Çok değil, hiç yok. E sıkıntı yok, ben killer modu aktif. Spike attack, attack of the Spike. İra şu Brock'u öldürmemiz lazım, tamam mı şimdi? Ateş etme ona. Ateş et. Ya öf, robot da bula bula beni mi buldu?
Başka birini bulamadım.
Şöyle.
Arkandan seni koruyacağım.
Üç mermi. Aa.
Abi robot kim oldu ya?
Yok yok kurtarma. İra sen o yeşil taşı al. İra gazın içindeki yeşil taşı al. Allah. Biraz canım da olsun. Ateş.
Abi.
Mermi yolu.
Bekleme süresindeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hareketimin adı mermi yolu. Oh no.
Bence
Pat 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 öldük. Aa yere doğdu, yere ateş ateş et. Kaç kaç, bana ver bana ver. Ateş et. Ulti bu. Ne?
şeyler olmuyor arkadaşlar. Maalesef yenildik.
Tekrar oynadı. Mira'yı da beraber.
Çek bakayım abicim.
<laughs>
Abiciğim bir şey soracağım. Niye benim dört karakterim var, başkalarını alamıyorum?
Zamanla açacaksın her şey zamanla. Zaman her şeyin ya da, ya da para. Para verirsen hemen açarsın da. Hoş ben vermeyeyim, Hira ne versin? Arkadaşlar Hira'nın hesabına para yatırmamızı istiyorsanız video on milyar like gelirse Hira'nın hesabına on milyar lira bas yatıracağız diyebilirim. Her like bir lira.
Gidemiyorum arkadaşlar şu an.
Kanal yüz bin abone olduğunda Hira'nın hesabına para yatırıyoruz. Yani o aboneye kadar herkes bu sözümü unutur inşallah. Ben şu pembeleri kafayı taktım, onları rushlayacağım. Şurada mı?
Arkadaşlar şu an çok kötü bir durumdayım.
Hira sen hiçbir şey olmadı zaten. Neredesiniz lan? Burada. Şu ultimi doldurursan. Ab. Au. Hira. Kaç, bana ver, bana ver, bana ver.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik.
<laughs> Hadi canım.
Arkadaşlar ben bu Nita'yı sevmedim.
Dediyse robot.
Ben zaten hiçbir şey diyemem.
Hadi bir mister P. Oo!
Abicim ya.
<clears throat> Stres çarkı çıktı bana.
Bir dakika ben adamım.
O zaman stres çarkı Mike. Mike çok stres arkadaşlar. Hazır ver.
Dur.
Yine sen o karakterleri alamazsın. Niye anlamıyorsun? Video kaç dakika oldu? Niye bakamıyorum buradan? Gene bir önceki videoda da bakmayı dedim, bakamadım.
Arkadaşlar ben yani
Kahve önemli arkadaşlar.
ben Nita'yı almak istiyorum.
Shelly seç ya. En iyi karakteri. yirmi yedi yükselt bunu. Abi daha yükselt. Ver bir daha.
Arkadaşlar şu an size güzel bir müzik yaptım.
Bu amba da çok yükseliyor. Shelly senin ne kadar çok şey var. Seç hazır ver. Hazır. Tamam.
Arkadaşlar etrafımdaki herkesi öldürüyorum niyeyse. Tek başıma oynadığımda.
Aynen. Üfle yere bunu. Yere o yeşil taşı al şimdi. Al yeşil taşı, hareket et. Aferin. Sen, zaman. Sen şu ateş ettin mi? Sen şu Barley'i öldür. Ya takıl. Fidget spinner'ı kullanmalı mıyım? İneceğim çok iyidir arkadaşlar. Gel yere kaçalım. Şu kutuyu al. Neyse sıkıntı yok. Beni kıstırırlarsa fidget spinner basarım.
Şu an arkadaşlar bekleme süre süresindeyiz.
Bekleme süresinde birisinde değiliz. Kaybettik. Tekrar oyna de.
Abi video ne kadar kaldı?
Allah'ım lütfen.
Şu an artık bilmiyoruz videonun ne kadar kaldı.
Oyna işte Hira ya. Bu kupaları kasmam çok uzun zamanımı alacak.
Ben geliyor.
Seni öldüreceğim abi.
Gel öldür. Pat pat pat. <laughs> Ne yapıyoruz ya? Gel. Bak bir Mike daha. Hangi Mike daha iyi oynuyor. Yere sen ölürsen aslında iyi olur. Bana yük verirsin. Yere onun attığı bombaları kafa at. Yeni görev.
Ben kafama atıyorum arkadaşlar.
Aynen. Hop. Her yerden Mike çıkıyor.
Ve arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Bekleme süresindeyim.
Bence gayet de olası bir şey.
Hiç sevmiyorum arkadaşlar bekleme sürelerini yani.
I gonna make sure.
Çok kötü.
Yine ateş et şu kasketli inşaat işçisine benzeyen Jackie'ye. Sen öyle bir şey. Ya çok iyi yırttım ha.
Gördüm Jackie'yi.
Herhalde kaybetti kupalı. Abba o bana sıkmasın. Yok,
Jackie ne gidiyorsun Jackie?
No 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 no.
Ne gördüm Jackie'yi.
Primo araçla, Primo araçla, Primo araçla, Primo araçla.
Arkadaşlar gene bekleme süresini sevmiyorum bekleme süresi. Ben gidiyorum.
Ya yarası beni bekleme. No problem arkadaşlar. Bu sen de beni hayatta alamaz.
No problem.
Ama bu Piper alabilir. Sıkıntı yok Hira. Ateş et. Bana ver bana.
<laughs> Arkadaşlar.
Hayır Mike sakın. Hayır. No. Çık. Dön gel.
Arkadaşlar. Kazanamadık.
Kaç dakika oldu Allah bilir video. Neyse bu videoda kısa olduysa. Yapacak bir şey yok. Kaç kupa kaybettim. Şarjım da azalıyor. Bu video bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve Hira'yla daha fazla video çekmemi istiyorsanız like atın değil mi Hira?
Evet, like'larla.
Like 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 like.
Like'larla elimde like'larla.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.